20 lira. Hadi şu kravatları da koy 30 de.
Aa, delinin zoruna bak. Bu ceketin sen bir tek düğmesini alırsın o paraya. Şuna bir dokun iyice. Bak ne kadar yumuşak, farkında mısın? İtalyan markası bu. Özel dikim. Halis muhlis deri bu. Ayrıca o kravatların her biri de saf ipek.
Anladım. Batan geminin malları diyorsun yani. Altın diye ki değerinde satarsın.
Vermiyorum o zaman, bırak. Bırak, alacak birini bulurum ben, adam mı yok?
Tamam abla kızma. Olurunu söyle şunun. Bak ne güzel naylonlarım var. Leğen vereyim iki tane ha.
Ne oluyor burada?
Ha, Kudretciğim hoş geldin canım. Bak şu eskilerin hepsine birden 100 lira veriyor eskici bey. Leğenler de yanında bonus, ne diyorsun?
Ya delirdin mi kızım sen? Çekil sen de be.
Tedbir nafakamı yatırmadığın için kendi tedbirimi kendim almak durumunda kaldım. Kudret Efendi, şahsi eşyalarımı satacak halim yok herhalde. Çekil şuradan. Al al bunu da al. Tedbir nafakası için açtığım telefonların parası için. Bunları da al. Bunlar da halis muhlisleri 20'şerden, tamam? Anlaştık.
Hem de nasıl?
Bugün bonkör günümdeyim. Gömleklere de 10 lira versen yeter.
Ya kızım, senden para esirgeyen mi oldu ha? Ya bütün paramı yeni işe yatırdım biliyorsun. Sık dişini biraz vereceğim dedim.
Senin hatalarının cezasını ben çekmek zorunda değilim. Bak burada şu ayakkabılar var. Bunu da 20'den alabilirsin.
Bu benim bebeklik battaniyem be. Rahmetli anneciğim kendi elleriyle örmüştü.
Aman al senin olsun, para etmedi zaten. Şu hırtı pırtıya da 5 lira versen yeter.
Ya hadi yürü koçum yürü.
Hayırdır? Bebeklik battaniyeni mi almaya geldin?
Hayır hayatım. Seni görmeye geldim. Sana çok güzel bir haberim var. Bizzat söyleyip yüzünün alacağı ifadeyi görmek istedim.
Hı, öyle mi? Neymiş o?
Kavga etmekten çok sıkıldım Zeliş. O yüzden istediğin nafakayı vermeye karar verdim. Birikmişleri de kendi ellerimle getireyim dedim.
Sahi mi? Hı. Çok teşekkür ederim. İyi. Söyleyeceğini söyledin. Yüzümün halini de gördün. Daha ne bekliyorsun?
Çünkü söyleyeceklerim bitmedi henüz. Yani sana bu kadar para vereceğime göre masraflardan kısmam gerekir değil mi? Yani otelde çok pahalı malum. Allah'tan mahkeme sonuçlanıncaya kadar evde kalabilirmişim.
Avukat da güzel haberi verince eve döndüm hayatım.
Bak, bak sakın beni sinirlendirme. Şu kapıdan içeriye girmeye kalkma Kudret.
İşte yüzündeki bu ifadeyi görmek istemiştim.
Kudret sana söylüyorum. O kapıdan içeriye giremezsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.